Merhaba dostlar. Sıfırdan desteksiz STR Priest serimizin 3. bölümüne hoş geldiniz. Artık CZ'deyiz. Bowl farmıyla başlıyoruz CZ'ye. Bir tane Magic Hammer aldık. Artık CZ farmı yapacağız da ve daha fazla kasacağımızı düşünüyorum. Tabii şu an fazla ayakta kalamıyoruz. Hem level olarak düşüyoruz, hem itemlerimiz çok düşük olduğu için sadece kaça kaça bulduğumuz fırsatları değerlendirip bir şeyler kasmaya çalışacağız. Zaten STR Priest'iz. Yani ayakta kalmamız genel olarak zor, tek yiyoruz. Sağlam asaslardan tek yiyoruz yani. Deneyeceğiz. Kasabildiğimizi kasacağız. Dışarıdan item takviyesi yapmadığımız için serimizde tabii ki biraz zor oluyor. İlk ay sonunda tekrardan değerlendiririz. Seriye devam ediyor mu, eder miyiz, etmez miyiz? Edersek item ekler miyiz artık? Çünkü bir ayda yapacağımızı yapmış oluyoruz. Yani sıfırdan başlayan arkadaşlara bir ayda ne kasabilirsek göstermiş olacağız. Ondan sonrasını belki item desteğimizi yaparak, Destan gibi eski bir serverda çünkü fazla ayakta kalamayız. Hemen şuradan arkadaş geliyor, kaçalım. Fazla insanlarla yaklaşmamaya çalışıyorum çünkü gerçekten tek yiyoruz yani. Bowl'da fazla kalamadık. Hemen şöyle boş slotlara gelmeye çalışıyorum ama boş slot bulmak çok zor. Arkadaşlardan slot da alamıyoruz. Yani biraz uzaktan vuruyorlar. Çok seri vuruyorlar. Yetişemiyoruz. Çok hızlı. Bir yandan hel de atıyor arkadaş. Bayağı yetenekli. BDV'ye tıkladık. BDV gireceğiz. Zaten bu arkadaştan slot almamız çok imkansız. Ona kolay gelsin diyelim. Bilgisayar başında değildir sanki ama. BDV'ye girdik arkadaşlar. Güzel bir çekişmeli bir BDV geçiyor. Biraz daha üstün taraf gibiyiz. BDV sürecini biraz hızlandıracağım. İyi seyirler dilerim.
BDV'yi kazandık arkadaşlar. Yeşil kutusumuzu aldık. 7.50'lik fabrik bulduk arkadaşlar. Daha hala alamamıştık. Hemen onu alıyoruz. Hızlıca STR basıyoruz. Ve 7 setimiz tamamlanmış olacak. Burada da yakmayalım. Neyse ki geçti. 7 set olduk. CZ'ye tekrar geldik arkadaşlar. Ağaçları boş bulduk. Ağaçlarda farmlayacağız biraz. Hatta ben biraz farmladım. Biraz bir şeyler düşürdüm. Şu anda gördüğüm CZ'de bizim farmlayabileceğimiz en iyi yer ağaç diyebilirim. Kesmesi bizim için en ideal o görünüyor. Elimizdeki MP Recovery'yi değiştireceğiz. Bu biraz atağa düşük olduğu için zorlanıyoruz ve genel olarak MP Recovery ile dönüyoruz slotları. Bu kadar çöp attı. Hızlı bir çöp aldık. Biraz daha farmlıyorum. Buraları biraz hızlandıracağım. Bir baskın darlama yedik. Hemen ayakta tutmaya çalışıyoruz kendimizi. Tohum atıyoruz. Zaten RPR'ye gidecektik. Üstümüz doldu. Hem ne kadar kastığımızı gösterelim. Magic Bag'de almamız gerekecek. Artık zamanı geldi.
Bu Weight Hammer artı bir para yapıyor mu bilmiyorum. Satmayacağım. Bakacağım onun piyasasına. 2 atak 4 defans SC 449 500K diyebiliriz. Weight Hammer'ı satmadık. 11.48 de bırakmışız. 11.30 yaklaşık 15 dakikalık farmda bunları kazanmışız. İkinci turumuzu tamamladık arkadaşlar. Üstümüz hızlı doluyor. Şu an için daha Magic Hammer kırdırmaya gitmedik. Bir atak SC, iki tane de defans SC geldi bu turda. Üstümüzdekileri satıyoruz. 511K bu turda tuttu. Arkadaşlar baskı yediğimiz için çok fazla süre tutamıyoruz. 8 tane daha armor kastık. Defans SC kastık. Biraz da item geldi. Bowl'da farmlamaya devam ediyoruz. Int Best geldi. Bir tane. Fırsat buldukça her yeri farmlamaya çalışıyoruz. Bowl farmlamak bizim için önemli. Çünkü burası biraz şans işi. Atacağı çok değerli şey de atabilir. De ara ara deneyeceğiz her yeri. Tabi buralarda ayakta kalmamız tabi çok zor. Her yeri deniyoruz arkadaşlar. BDV'den zaten CZ'de ayakta kalabilecek kadar NP kasıyoruz. Ama eski serverlarda STR Priest oynamak tabi biraz daha zor. Yani burada UTC itemleri olsun. Yani itemler daha güçlü itemler var. Biz oyunun ilk başındaki fabric yiyoruz sonuç olarak. Pazarımızı kuruyoruz arkadaşlar. Elimizdeki bütün para yapacak her şeyi koruyoruz. MP rekorumuzu güçlendirmemiz lazım. Onun için tekrar pazarımızı kurduk. Yeni bir BDV'den devam ediyoruz. 4'e 4. Güzel bir BDV olacağını düşünüyorum. Tekrar BDV sürecini hızlandıracağım arkadaşlar. İyi seyirler dilerim.
BDV'mizi kazandık arkadaşlar. Güzel bir BDV'ydi. CZ ağaç farmına tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dediğim gibi şu an MP rekorumuz biraz düşük olduğu için keserken zorlanıyoruz. Başladığımız saati de kontrol ettik. CZ'de pek fazla süre tutamıyorum arkadaşlar. Çünkü darlama oluyor, ölüyoruz, tohum atıyoruz. Bunun için tam olarak bir süre belirtemeyeceğim. Yani şu kadar sürede bunu kastım diyemeyeceğim. Alan doldukça farklı yerlerde farmlıyoruz. Ama ilerleyen zamanda MP rekorumuzu değiştirdiğimiz zaman ve level'ımızı yükseltebilirsek daha iyi farmlayacağımızı düşünüyorum. Ama gördüğüm kadarıyla ağaçlar bizim için yeteri kadar uygun. İlk turumuzu atıyoruz, öldük.
23 dakikalık bir farmımız oldu. Bir tane defans armor SC aldık. Üstümüzdekileri satıyoruz. 753K'lık bir nakit gelmiş oldu. Bir tane de armor SC. 23 dakikada. Bir tur daha satmaya geldik arkadaşlar. Yani süreyi tutamadım. Her zaman tutamıyorum. Dediğim gibi CZ'de olduğumuz için. Ölüyoruz, gidiyoruz, bekliyoruz. Süreler tam tutmuyor. 602K'lık bir farm yaptık arkadaşlar. Kardinal denemek için geldik biraz. Bir sürede kardinal keseceğiz. Buranın da farmını görmüş olalım. Tekrar başladığım süreyi kaydediyorum. Geçe başladık diyebiliriz. Evet arkadaşlar. 18 tane kardinal taşı, bir tane çöp alabildik. Slotu kaptırdık diyebiliriz. Uzaktan vuran bir arkadaşımıza. Range'i bizden daha yüksek bir arkadaşa kaptırdık. Yani biz herhangi bir şekilde yetişemiyoruz onun vuruşuna ve hellemesine. 18 tane taş. Onlar şu an 10K veriyor. 180K, bir tane de çöp 200K civarında bir para kasmış olduk. Süremize bakalım. 10 dakika olmuş ama arkadaş 3 dakikadır falan uğraşıyorum. Yaklaşık 7 dakika kastık. 7 dakikada 200K civarında kasmışız Kardinal'de. Tekrar pazarımızı kuruyoruz arkadaşlar. Her boş bulduğumda bilgisayardan kalkarken pazar kuruyorum. Bunu da size göstermek için kayda giriyorum. Tekrar bir BDV ile devam ediyoruz arkadaşlar. Kalabalık güzel bir BDV geçiyor şu an için. Tekrar BDV sürecini hızlandıracağım. İyi seyirler dilerim.
BDV'yi kazandık arkadaşlar. Zaten bayağı bir üstün götürmüştük. Güzel bir BDV oldu. BDV'leri seviyorum. En azından CZ gibi değil, seviyemize yakın, güç olana yakın kişilerle karşılaşıyoruz. BDV'den topladığımız kağıtlarla da 62 kağıdımızı alıyoruz. Artık kullanmayacak da olsak satabiliriz bu kağıdı. Hem de bu taşıttan da kurtulmuş olalım. Arkadaşlar Lich'e geldim. Tekrar bir Lich Farm'ı denemek istiyorum. Bir saatlik bir deneme olacak. Tekrar süre ve kastıklarımızın kaydını göstereceğim ara ara. 39 dakikalık bir Lich Farm yaptık arkadaşlar. Elimizdekinin RP'si geldi. Düşenler bunlar. Hemen birlikte satalım. Tavuğumuzu atalım.
Yani Lich Farm'ı herkes çok yapıyor ama yani kazandığımız şurada 230K civarında bir ücret, yani 232K. Kalan 20 dakikanın da farmını yapıyoruz. Tekrar bunları aldık. Yani toplamda 1 saat farmlamış olduk. Yani Lich farmı herkes farmlıyor. Biz mi şanssızız? Hiç güzel bir şey alamadık yani. Yani CZ farmında 10 dakikada kastığımızı burada 1 saatte kasıyor gibiyiz şu anda. Bunları da satıyoruz. Bu turda 40 dakika kastığımızdan daha iyi kastık 20 dakikada. Ama tabii yine düşük. 300 küsür K kasmış olduk. Arkadaşlar Draki girdim. Bir VB aldık. Bunun kaydını göstermek istedim. Hem de birlikte biraz Draki yapmış oluruz. Yani şu anda çok fazla kasamadığımız için Draki bizim için önemli. Yani bildiğiniz 4,5 M civarında bir farm yapmış gibi olduk. Bizim en azından 1-1,5 saatlik farmımız diyebiliriz CZ'de. O da darlanmadan. Onun için Draki önemli olarak görüyorum Draki'yi. Hem XP'si güzel hem de getirisi güzel diyebilirim. Pazarımızı kuruyoruz arkadaşlar tekrardan. Biraz bir şeyler kastık. Bunları artık satalım. Elimizdeki MP Recovery'yi güçlendireceğimizi söylemiştim. Bunun için önemli. Satılanlarımız var arkadaşlar. Artık serimizde paramızı yükseltmeye başladık. Ve 3. bölümümüzün sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak için videoyu beğenip kanalı takip ederseniz sevinirim. İyi günleriniz olsun dostlar.